Merhaba arkadaşlar. Bak Gördüm kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu araba ön camının sileceği nasıl değiştirilir? Arabamız V W Caddy iki bin dört model, ön cam silecekler eskimiş durumdadır. Ve bunları değiştirmek zorundayız. Ve zamanı gelmiştir. Değiştirme zamanı. Sizin için, değiştirmesini bilmeyenler için yapmış olduğum bir video. Arabanın malzemesini, silecekleri kendiniz alarak kendi işinizi kendiniz görebilirsiniz. Tamirhaneye gitmeye gerek kalmadan bu işi kendiniz ucuz bir şekilde çözebilirsiniz. Sizin için bu videoyu yaptım. Hep birlikte geçelim videoya. Öncelikle arkadaşlar kontağımızı bir kere açıp kapatıyoruz. Sonra silecek kontrol mekanizmasını bir kere aşağı doğru basarak silecekleri çıkarma pozisyonuna getiriyoruz. Aynen bu şekilde sileceklerimizi çıkarma pozisyonuna getirmiş bulunmaktayız. Ve dışarıdan sileceklerimizi çıkarıp yenisini takacağız. Şu an iki bin dört model V W Caddy aracımızın sileceklerini çıkarıyoruz. Öncelikle sileceklerimizi yukarı kaldırıyoruz sökebilmek için. Bu şekilde kaldırdıktan sonra sileceğimizi çıkarabilmek için yatay şekilde kaldırıyoruz ve geriye doğru piminden çıkarıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada pim var. Piminden direkt çıkarıyoruz. Bu şekil çıkarmış bulunmaktayız. Sonra ikinci olarak diğer küçük sileceğimizi çıkarıyoruz. Yine lastikle yukarı gelecek şekilde yatay pozisyonda piminden çıkarıyoruz. Bu şekilde eski sileceklerimizi çıkarmış bulunmaktayız. Sonra almış olduğumuz silecekleri paketinden çıkartıyoruz.
Yeni sileceklerimizi çıkardık ve görmüş olduğunuz bu silecek aparatına yeni sileceklerimizi takıyoruz. Öncelikle büyük sileceğimizi yerine yerleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz bu deliği bu pime yerleştiriyoruz. Lastik kısmı yukarı gelecek şekilde yerine yerleştiriyoruz. Sonra aşağı doğru çeviriyoruz ve cama doğru yerleştiriyoruz. Birinci uzun sileceğimizi takmış bulunmaktayız. Sonra ikinci kısa olan sileceğimizi takıyoruz. Yine deliğimiz pime girecek şekilde, lastikle yukarı gelecek şekilde yerine yerleştiriyoruz. Ve sonra aşağı doğru çeviriyoruz. Cama gelecek şekilde ve indiriyoruz. Ve bu şekilde yeni sileceklerimizi takmış bulunmaktayız. V W Caddy iki bin dört model araçlarımızda bu şekilde silecekler değişmektedir. Yeni sileceklerimizi taktıktan sonra tekrar eski pozisyona getirmek için kontağımızı çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kontağımızı çalıştırdık. Arabamızda elektrik var ve silecekler yine dikey pozisyonda ve tekrardan silecek mekanizmasını bir kere basarak eski pozisyona getiriyoruz. Evet, şu an normal eski pozisyona gelmiş bulunmaktadır. Bu işlem bu kadar. Ve böylelikle yeni sileceğimizi takmış bulunmaktayız ve herhangi bir tamirhane gitmeden, ekstra bir ücret ödemeden sadece silecekleri satın alarak kendi işimizi kendimiz görmüş bulunmaktayız. Videoma beğeni atarak ve kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Şimdi herkese teşekkürler. Tekrar değişik videolarda görüşmek dileğiyle. Bak gördün mü?